IP at.
Arama kapalıyız, düştük dara yine belalıyız. Mahalle jargonu havalıyız, hemşeri hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız, Dom Perignon açmalıyız. Kafayı
Heh.
Halil.
Efendim.
Halil.
<laughs>
Sadece sunucu adı.
Geldim.
Oh man.
Bebeğim gel locadayız.
Tamam.
Ana! Ananı satayım nasıl kesmedim? Of. Tamam.
Bana niye yükletmediniz? Bana niye yükletmediniz?
Sen Kürtsün oğlum, dur.
<laughs>
Sana atayım şey yükle.
Kanka 3 ve 3 hangisi?
Kanka 3'e 3 he. Dur oğlum, video başla neyse.
Ha.
Eastwood, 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 Eastwood.
Oğlum Discord'dan atsanıza yükleyeyim.
Kanka bende yok lan o hangisi?
Eastwood.
Ha Eastwood. Eastwood.
Apar Rüstem kim?
Bir dakika, evet Eastwood. Benim.
Arkandayım.
Mavi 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 gelin, mavi gelin, mavi gelin.
Senin adın ne?
Yıldıza basıp maviye bas Ali.
Tamam hadi başla.
Selamun aleyküm.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte Minecraft ölüm oyunu oynuyoruz. Uyku modu. Yanımda Halil var. Bir de 1.6 IS LPG Ali var. Beyler hoş geldiniz.
Ben de varım. Ben de varım.
Kardeş.
Yok.
Bir de Erkan da göstereyim. <laughs>
Bebeğim gel locadayız.
Arkadaşlar bugün uyku modunda milleti coşturacağız.
Oy man. Ali Karpat niye AFK?
Dur kanka.
Oğlum adam dur lan.
Ali Karpat AFK.
LPG tankı dolumu yapıyor bro, dur.
2 saat sonra bizim mezuniyetimiz var. Biz Minecraft oynuyoruz.
Halil beni de çek, beni de çek Halil.
Kanka bekle, oyun oynuyorum ya, sonra çekerim ben seni.
Tamam düzeldi.
Item. Arkadaşlar sadece video için giriş yapıyoruz. Ona göre değerimizi bilin. Bizim son videomuzu da Halil buralara bir yere koyarsın.
<laughs> Tamam. Şu elmasa gideyim ya. Zümrüt. Boş ver.
Dur. Ali.
Ha.
Diamond'a git.
Dur kanka.
Ne dur?
Durma.
Arkadaşlar şimdi bu 3-4'lü arasında bir kültür sıralaması yaparsak Ali en üst top seviye. Olabilecek en kültürlü insan aramızda. Ondan sonra ne lan abi?
<laughs> Önce üçümüz de eşit.
Bilmiyorum. Ali bizden top seviye üstte işte arkadaşlar. Arkadaşlar.
Halil benim sesi kapattın mı?
Yok kanka lan. Geliyor sesin.
Kanka ben şunları gömmeye
Müzik açınca geliyor mu ses?
Kanka yalnız tuvaletten konuşuyor gibi sesin geliyor <laughs> mikrofonda yani.
gidiyorum.
Müzik açınca ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor da kanka çok bağırmasan mı?
Tamam tamam.
Bağırma.
<laughs> Ben senin sesini kısayım.
Kızma.
<laughs> Tamam tamam.
Ananı avradını.
Çok kısmadım, çok kısmadım.
Halil. Halil beni çek Halil.
Tamam bir dakika dur, hemen çekiyorum. Çekiyorum. Ha?
Yalnız
Hainin soysuzun döneyin alnına vatan yazacağız.
kırıyor lan adam. Lan seni çekeceğim diye az kalıyor, yatak gidiyordu. Tamam neyse tamam çektim işte.
Kanka dur ben karşıya gideceğim. Bir şunları çekeyim.
Oğlum diamond lazım la.
<laughs> Erkan azıcık kıssana.
Aha Lime gitti. Lime mi gitti? Aynen.
Ya. İki tane daha zümrüt getiriyorum.
Oğlum dur, altın lazım. Altın atsanıza. Set çekeceğim.
Ah.
Kralı gelse de yıkılmıyorum.
Oğlum makro yok mu?
Ya ne makrosu oğlum, erkek adam öyle makro kullanmaz.
Halil beni çektin mi?
Çektim çektim.
Oğlum adam geliyor lan. Seninle problemim var ha. Adamı düşürdük tamam.
Helal.
Şu kırmızıya gidelim, kırmızı.
Hadi ya.
Kan kırmızısı.
Evet evet.
Kanka ben gidiyorum da şey yok. Ananı. Wool yok. Yün alayım.
Ali küfür etmesek mi acaba?
Aa.
Pardon abi.
Burada küçük çocuklar izliyor.
Pardon çok özür dilerim.
Recep Tayyip.
Aha.
Ne?
Lan güç.
Lan adam gapple yedi. O ne lan?
Yeme lan gap. Öl.
Gel Halil gel.
Allah atakla doğdu.
Ben bekle şu altına gidiyorum. Ayşe.
Oğlum hadi hadi ya. Kırmızıya gelin adam tek başına.
Geliyorum arkandayım galiba.
Allah Allah belanı versin. Gel Ali.
Aynen sen.
Ali gel. Gel ben Ali gapple yemiş bu. Ali çok canım. Tamam. Sen kır, ben korumaya çalışacağım.
Kırdım kanka kaç.
Tamam düşürdüm.
Halil
Kırdın mı?
Helal. Kırdım kırdım.
Öldüm öldüm. Ya yanlışlıkla bir de gittim demir kılıç aldım.
şöyle çeksene beni Halil. Şöyle çek.
Neyi çekeyim?
Tamam bir gapple.
Bir tane gapple yek.
Seni mi çekeyim?
Şöyle beni bir çeksene. Şöyle çek.
Tamam çekiyorum.
Başında gözü olanın yurduna mezar kazacağız.
<laughs> Tamam çektim.
Çektin mi?
Ha, kolun da büyük çıktı ha.
Ha o yüzden. Onu atarsın bana biraz.
Oğlum bir dakika lan, bizim bedde Halil var. Tamam. Şuradan Diamond'a gidelim.
Gel lan gel gel, bize geliyorlar. Sarı bizim base'e geliyor.
Harbi mi?
Harbi yürüyor.
Koş.
Oğlum bunların hepsi aynı.
Aa! Ha. Ola oğlum benim setim yok lan cıptan.
Lan az daha düşüyordu.
Halil YouTube'a atacağım mı videoyu?
Yusuf'a mı?
YouTube'a.
YouTube'a.
Hay atacağım.
Lan babam geldi.
<laughs> Bize geliyor, bize geliyor adam bize geliyor.
Geldim geldim.
Oğlum. Seninle dur lan. Lan burada kaldım. Allah belanı versin. Ana.
Geldi geldi geldi. Kırıyor kırıyor kırıyor.
Hani.
Halil helal.
Öldü öldü. Öbürü?
Oğlum ben.
Öbürü yok ben gidiyorum onlara.
Ali, Ali, Ali. Dur.
<laughs> Hop. Hı.
Seninle problemim var ha, önüme geç.
Ya oğlum o nasıl kanka, o nasıl bir yumurta kapatma ya?
Hocam ha karşı.
Ali ben seni koruyorum.
Geliyorum.
Oğlum kırmışlar bunu zaten. Ananı.
Allah.
Yo nasıl kırmışlar lan?
Yok kanka baktım.
Oğlum yellow. Oğlum burası
Ha bunların base'i değil o zaman.
bunların base'i değil, gel.
Bunların base'i değil gel.
Bana şey lazım, altın lazım. Var mı altın?
Al al.
Erkan bir gel de bizi coştur, bir şeyler aç.
Alo.
Ben basıyorum.
Oğlum Hüseyin mi geldi lan? Kim geldi?
Gel bas bas.
Lan TNT attı.
Ay ananı.
Kestim.
Kanka arkada kaldım bekle.
Lan Minecraft mı oynuyorsunuz?
Evet.
Evet.
Evet Kordi. Oo arkadaşlar Kordi geldi.
<laughs>
Ama sen gelme bro. Sen gelirsen biz biraz kötü oynuyoruz. Oğlum 7 tane diamond'ım var, ölmemem lazım.
Kanka bu nasıl bir yatak kapama şekli şemali ya?
Oğlum bu kontroller hassas.
Hadi hadi bas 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 bas. Vay ana.
Ne yapıyorsun lan?
Öldüm, Allah belanı versin ya.
Kanka bu bir şeyler oluyor şu an ama.
Ya Kordi sen şu DC'den çıksan mı?
Alo.
Alo.
Öyle koyayım.
Ben de öldüm. Kanka bunu ortadan basabiliriz.
Ya.
La oh.
<laughs>
Afiyet olsun. <laughs> O nasıl bir hapşırık? <laughs> Of.
Da oğlum ben set almamışım ya.
Erkan. Erkan ne yapıyorsun?
Oğlum bana link atın, ben de indireyim.
Tamam tamam he.
Sana şöyle
<laughs> Kanka aynen bana şuradan bir taş bile alsana.
Dur lan. Oğlum bunların base nerede?
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
<laughs> Oğlum 8 tane.
Ellerim buz gibi ha.
Beyler Yusuf düştü galiba.
Düşüyor arada, o gelir şimdi birazdan.
Kanka bunlar hepsi diamond istiyor. Diamond yok mu bizde?
Ana full düştü lan galiba. Yusuf DC'den düştü mü lan Yusuf? Alo. Düşmüş. Eline götüne sağlık.
Oyunda?
Oyunda da düşer şimdi işte. Ya hay videonun.
Yo yanımda. He.
Kordi sen şuradan çık lan. Allah çarpsın uğursuzluk getirdin ama.
Hüseyin gitti la galiba.
Yo burada.
Attım.
<laughs>
Seviyesiz ya. Pislik ya. Lan adamlar bize geliyor.
Nerede?
Dur lan.
Oğlum girmesene.
Gelmiyormuş ha.
Galeyana getirme beni. Kanka bize emerald lazım.
Beyler hadi. Hadi.
Emerald'ın şu adamları kanka şunu bak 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 bak.
Sıfır am.
Puşta bak şey atıyor.
Bak bak ateş topu attı. Halil gel onu tokatlamaya gidelim bak.
Alev topu attı lan.
Halil bak o yolda var ya bizi.
Ananın
Dedim ben sana.
Sen ne içtin lan öyle?
Dedim ben sana oğlum o yolda bak bizi.
kanka aha.
Ya oğlum link atın lan, link atın lan.
Bas lan bas!
Oğlum T-Launcher
Ya
Atacağım bekle.
yaz gir.
dur dur.
T-Launcher yaz gir. Google'dan.
Kanka yol yap, hızlı yap, hızlı yap.
Ali dur.
Kanka geliyor sizin önünüzde la adam. Bana geliyor. Öldüm kanka ben.
Kanka arkandayız.
Lan!
Öyle bir taktik yaptım ki. Şu şeyi kırsanıza.
Nerede lan?
La oğlum niye girdiniz? TNT'niz var mı TNT'niz?
Yok.
Yok yok yok, vur vur. Koru beni, koru, kırıyorum.
Tamam kestim.
Koru kır kır kır.
Lan öleceğim. Düştüm.
Kırdım.
Helal lan sana.
Helal lan.
T-Launcher var. Beyler
Ali kanka.
İşte bu.
bende T-Launcher var.
İşte bu.
İki can.
<laughs>
Onun avradını ne aldım
Bende T-Launcher var.
Tamam oğlum gir o zaman.
ben öyle?
Server'a nasıl gireceğim?
Erkan gelme ya. Vallahi kanka.
<laughs>
Oğlum
<laughs> Aynen kanka bana şuradan taş şunu alsana.
Oğlum adamlar Allahsız gibi gelecek üstümüze, çabuk gel.
Kanka şimdi bak sohbette var şey ya.
Ya gelsinler abi. Onlar Allahsızsa biz onlardan da Allahsız.
Sunucu IP'si. Sunucu IP'si var.
tamam.
Neyse dur.
Ananı avradını.
Yok hani.
Nasıl yok la, sohbette vardı. Yusuf attı işte ona.
Hadi hadi. Ali gel basalım güçlenmeden.
Oğlum çok yukarıda dur o. Bir de atsanıza.
Beyler.
Oyundayız la, bekle.
Bekle kanka.
Bunlar güçlenmeden basak.
Peki sürüm kaç oluyor beyler? Sürüm kaç?
Ya onu ayarlayacaksın.
1.8.
Önce bir T-Launcher indir.
İndirdim oğlum. T-Launcher varmış bilgisayarda.
Tamam 1.8 Optifine. Beyler ben giriyorum bunlara.
1.8.
Evet. Aa kim var lan burada bizde?
Ben.
Aa öldürüyor hepsini.
Yes! Kazandık.
Helal.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuzda
Lan
Bir sonraki oyuna ekleme yapılacak. Hadi görüşürüz.
oy Erkan Köse yeni transfer.
Yes.
beyler 1.8 Optif. Enter.
Enter.
Oğlum ya polinomlar çıkıyor mu lan sınavda?
Çıkıyor kanka. <laughs> Niye bir anda sordun la onu?
Aha QX'ler.
<laughs> Ya elimde defter var da
Tamam.
Beyler username contains invalid character.
polinomlar yok.
Register yaz, slash register, ondan sonra şifreni yaz, sonra boşluk bırakıp tekrar aynı şifreyi yaz.
Halil dur.
Ne diyorsun amına?
<laughs>
<laughs>
Ne ya?
Ya Erkan oradaki yazanı yap işte brom. Cahil misin? Oğlum bak.
Oğlum diyor ki username contains invalid character.
İslam ülkeleri bu yüzden gelişmiyor.
Ha göte basan yaptın ya.
Kanka.
<laughs> Onu gote basan yap.
Şey yap.
Gote basan yap.
Got'tan basan yap kanka. Got'tan basan.
Zaten God'den yazdım.
<laughs> Bilmiyorum.
Neyse Erkan Kose yazayım. Erkan Kose.
<laughs>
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 Ya şuradan nasıl zıplıyorlar ya? Bütün videolarda
Ya
Beyler
deniyorum, olmuyor.
bak buradan zıplayanlar genelde.
siz bir el daha girin. Siz bir el daha.
<laughs>
Nereden zıplamaya çalışıyorsunuz lan?
Dur lan Ali'yi de bir arkadaş ekleyek. Ali beni eklesene.
Ha? Ekleyeyim. Friend.
Aha girdim lan.
Beyler siz bir el daha girin.
Ya oğlum. Video çekeceğim ya, sen de lazımsın. Yoksa <laughs> ne yapayım seni?
Aa daha çok oyun oynaman gerekiyor diyor.
Sen adamsın ya.
Harbi mi?
Aha.
Oğlum.
Zaten öyle.
Aha.
Beyler sunucu adına ne yazacağım?
Şey hiçbir şey yazmayacaksın oğlum ona.
Bir şey yazmayacağım.
Minecraft sunucusu yazan yere hiçbir şey yazmana gerek yok.
Bak dur bir yayın açıyorum PC'den ama.
Kanka yayını açmana gerek yok, telefonunu göstersene.
Bak. Ha doğru lan.
Ya ağlayacağım lan.
Oğlum kamera nasıl dönüyor? Lan. Bak.
<laughs>
Oraya bir şey yazmana <laughs> gerek yok.
Ya gerizekalı piç kuru. O zaman tamamlandı diyemiyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Bir şey yaz.
31 yaz oraya, 31 31.
Kanka.
Ya onun.
Ya bir göstersene şu ekranı. Username contains invalid.
Bu ne lan?
Kanka.
Hı?
Ana menüye dön de.
Ali senin nickin neydi?
Aa.
qxer2K.
He.
Ha, Ali Ali.
Ha.
Bir daha bağlan bakalım. Username.
Allah Allah.
O ne amına koyayım ya? Öyle bir şey gör.
Contain. Oğlum ne demek ki lan bu? Şey işte karakter içeriyor diyor, bir şey diyor. Lan şu ismini bana bir göstersene ya. Boşluk falan bıraktıysan o yüzdendir.
Kanka benim
Lan oğlum Ü, i kullanmayacaksın diyor sana.
Oğlum boşluk.
Oğlum boşluk bırak.
önündeyim.
<laughs>
Geçersiz.
Boşluk bırakmış. Erkan boşluk kose yazmış.
<laughs>
<laughs> Of karnım ağrıdı ya. <laughs>
Hı.
Ne yazıyor? Chat'te ne yazıyor? Bana oku. Ha işte bak dediğimi yap. Slash register boşluk şifre boşluk tekrar aynı şifre.
Oğlum saat bak 4'te
Şifremi bilmiyorum.
Aynen 4'te mola.
yemek yiyeceğim, daha yüklemem lazım.
Of. Yaptın mı Erkan?
Yüklemem lazım. Papa Rüstem önündeyim lan. Benim bu.
Hani sen bunu tanıyor musun? Bu skin'i tanıyor musun?
Ben de Alex'im.
Ha.
Ha.
Halil.
Ah be benim skin'i görecektim ya.
Efendim?
Halil. Ben şifremi bilmiyorum.
Dur Ali dur.
<laughs> Kanka şifreyi sen kendin yazacaksın.
Ha, Ali dur. Dur.
Şu an sadece sunucuya girerken ki şifre. Yani mesela 1 2 3 4 5 6 yazdın ya. Bundan sonra hep 1 2 3 4 5 6 yazarak gireceksin sunucuya.
Dur ya şurada güzel bir kız yok mu?
Tamam.
Yani senin hesabını register
Register.
Kız mı?
boşluk 1 2 3 4 5 yaz mesela. Ondan sonra boşluk bırakıp tekrar 1 2 3 4 5 yaz.
Ha.
Şu ekranda bana göster.
İki kere.
<laughs> Aynen. Hah tamam. Enter de.
Enter'de.
Sonra.
Ali.
Tamam. Yürü bakayım.
Tamam.
W'ye bas.
W'ye basarken ekran gitti ama öyle ileri
Girdi mi sunucuya?
Ali.
attı.
Tamam de.
Ali bak şuradan şuraya atlasana.
Heh.
Şimdi
Şimdi kanka pusulaya basıp Bedwars'a tıkla.
Hop.
Yatak var ya aynen.
Şu.
Kanka şuraya sürtünmesem.
Aynen aynen o.
Aa lan zıpladım. Ananı.
Hadi beni ekleyin, ekleyin beni.
Kanka sen eklememize gerek yok. Şimdi en sağda 4v4 var. Gelsenize şuraya.
Hadi hadi Ali gel. Ali kanka.
Geldim geldim.
4v4 mü?
Aynen tıkla ona şimdi bekle. Katalist var ya Eastwood mu?
Eastwood, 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 Eastwood.
Nerede bak?
Eastwood güzel.
Map'in ismi Eastwood, ona gir. Erkan.
Kanka İsmet Bey
Girdim.
Yellow yellow.
tasarısı.
Yellow yellow. Erkan yellow gel. Yıldıza basıp sarıya bas.
Bastım.
Yıldıza basıp sarıya bas.
<laughs> Erkan Köse.
Erkan koy.
Geldim geldim hadi.
<chuckles>
Hadi başla. Hadi.
<laughs> Erkan Köse Steve. <laughs>
Aa önümde önümde.
Hadi Halil.
Sen de Steve'sin lan.
Başla.
Ha. Sen başla ya, ben başlayamıyorum.
Tamam.
Hepsinize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Erkan Köse, fil sınıfı, Ali Karpat, en üst seviye patron. Halil'le ben aralarda bir şey. Beyler hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, hoş bulduk. Erkan sen niye shift'le koşmaya çalıştın lan?
Altınları bana atın. Altınları bana atın, altınları. Şu şeyi.
Altınlarım vardı.
Al.
Dur.
Şeyi, yorganı kaplayacağım, yorganı.
Chest'e attım, chest'e attım.
Yorganı kaplayacağım.
Ha, Erkan böyle kalacak mı burada hep?
Erkan yürümeyi biliyorsun değil mi kanki?
Oğlum o öyle.
W ile yürüyorsun. Lan ne yapıyorsun?
Atkı basılı kaldı.
Aa Voxic'le ana Hüseyin de kırmızı takım.
Lan Kordi.
Hüseyin kendi yatağını kırsana.
Oğlum var ya bu Kordi'yi öldürmek lazım ya.
Öyle oluyor mu lan?
Anarşist pislik.
<laughs> Karşıda eski dost Hüseyin var.
Ya Erkan oğlum bak şuradaki altınları çalıyorsun ya.
<laughs> Niye konuşmuyorsun Erkan?
Çık lan oğlum.
Bize geliyor arkanda adam, arkanda arkanda Erkan.
O. Al.
<laughs> Erkan adam arkanda.
Al altınları al.
<laughs>
Oğlum bu la bu Ali mi?
Benim ben.
Ananı ben de Erkan sanıyorum. Yürümeyi bilmiyor sandım.
Oğlum Erkan'ın taktiği görecektiniz.
<chuckles>
Aşağı atlarken adama vurdu düşürdü. Niye konuşmuyorsun Erkan?
<laughs> Oo.
Erkan küstü.
Erkan şu an heyecan yaptı ama.
Sana
<chuckles>
gelin buraya girelim arkadaşlar.
Neredesiniz? Yeşile mi giriyoruz?
Geliyorum.
Nereye giriyoruz?
Ay.
Sen kal arkada base'i koru biz gidiyoruz.
Ben yeşile giriyorum.
90.
Ben
Ya geri zekalı.
Hadi.
de giriyorum. Bekle beni bekle. Aa mavi var. Amın
Aa düşürdüm.
Altınlarım var. <laughs>
Yeşilden birini düşürdüm.
bire.
Beni düşürdüler.
Seni de düşürdü.
Oğlum havada vurdu la herif.
İki kişiyi öldürdüm.
<laughs>
Öldü biri öldü biri. Kırıyorum.
Oğlum bir de ses kesiliyor ya.
Bakalım.
Aynen o bağırınca ses kesiliyor.
Kanka!
Altınlar.
Bırakın peşimi bırakın.
Hüseyin özür dilerim aşkım.
Ananı.
Ali geliyorum lan.
Lan! Hüseyin renk atma. Ha?
Senin namusunu temizleyeceğim. Hadi dur geliyorum.
Kanka al onları.
Oğlum bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Geldim geldim nerede?
Gelmesinler söyle.
Dur.
Aa yeşil geliyor.
Dur. Geliyorum. Ben de yeşile gireceğim. Tutun onu, ikiniz tutarsınız.
Ben de maviye mi?
Erkan. Ha tamam tuttum.
Beyler bir dahaki makro açacağım ya.
Allah çarpsın yeşil.
<laughs>
Var ya. Dur yeşilde şu an beni daha görmediler.
Kanka mavi geliyor bize yine. Yine mavi geliyor bak.
Tamam ben de. Erkan önden karşıla.
Bak bak pıstı bak pıstı.
Beyler yeşilde iki kişiyi kestim, gelin.
Helal lan Erkan.
Gelin oğlum.
Geliyorum bekle. Oğlum bu şey lan bu. Bu taşlar kırılmıyor şeyle.
Geliyorum anne bir dakika.
Allah kestiler ya. Oğlum yeşilde niye gelmiyorsunuz? Tek kişi kalmıştı ya.
Oğlum o o taşlar kırılmıyor ya şeyle. 40 demirlik o zımbırtıyla.
Olsun erkek adamız.
Oğlum niye bütün elmasları alıyorsun Erkan?
Ya oğlum <laughs> Erkan şımarma bak.
<laughs>
Altın yok ya.
Kesin üstünde var ya bir ton şey vardır ha.
Harbi ha. Oğlum elmaslarla zırh mırh basacağız. Erkan versene şunları. Hepimizin zırhını basacağız. Böyle deri ceketle gezmeye kalın hepimiz.
Ne oluyor oğlum bu ses ne?
Altınlarım var gitti. Ali.
Heh.
Neredesin ya? Bunlar bir şey bilmiyor ya.
Yanındayım kanka dur.
Kim o?
<laughs>
Lan Kordi. DC'ye gel lan. DC'de mi Kordi?
Şunu da alayım.
DC'de galiba. <clears throat>
Kordi.
6, 6, 4,5, 6,5.
Kanka bunlara girmeye gidiyorum ben.
Elmasın var mı Yusuf?
Kötü gireceğim.
Yok.
Ya tamam ben öbürküne de gideyim elmas alayım.
Kötü gireceğim.
Ali dur. Halil. Halil dikkat et, kafamıza inecek ha şunlar. Bak bunlar bize basacak ha. Lan. Geliyor geliyor.
Biri dursun base'de.
Tamam kestim.
Ben bizim base'e gideceğim.
Biri base'de dursun.
Ben base'e gideceğim.
Tamam geldim.
Tamam. Yeşillerin ikisini kestim bak yine.
Apar üstten bekle. Tamam tamam koş koş koş.
Oğlum canım yok. Önden gir. Yapı var mı?
Gapple yok.
Neyse yürü. Yürü yürü yürü.
Aha.
Yürü yürü.
Kör oldum kör oldum.
Ben tutacağım. Ben tutacağım.
Tut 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 tut.
Kestim.
Kırdım.
Helal lan.
Kestim.
Aa, vur.
<laughs>
Kes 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 kes.
Oğlum 50 kişiyi kestim var ya.
Şurada şurada şurada. Helal.
Of oğlum tek başımıza dörtlü takımı temizledik la.
Yürü yürü diğerine diğerine. Koş koş
Tamam dur
Oğlum biz bu Ali'yi niye önceden
vurmak yok.
bir Gapple yemem lazım.
videolar almıyorduk amına koyayım?
Gapple.
100 oyun atıyorduk oyun çıksın diye.
Gapple yemem lazım dur.
Ya Hüseyin eşeği bir şey de bilmediği için hepsinde ölüyor ya.
Beyler var, sifonu çekti evde yalnız mı ama?
Bir şey olmaz kanka.
Ali.
Bazen kendi temizlemek için öyle çekiyor şey.
Heh.
Sifon.
Ali şey lan. Elmas lazım kanka. Zırhımı
Elmas bir tane var. Al.
Ben zırh bastım ya la.
Bende de bir tane var. Sen neredesin?
Kılıcı bastım kılıcı.
Neredesin?
Neyse ben ortaya gidiyorum. Maviye girek.
Ortadayım ben.
Maviye girek, maviye.
Tamam bizimkiler birine giriyor zaten geldim.
Kırdım lan.
Hadi. Ben maviye giriyorum lan. Mavide misin?
Koş koş koş.
Aa, geliyor.
Ay, evet evet.
O kazandık bro. Easy. Easy game.
<laughs>
Bir kişi daha var la. O ne? Erkan bütün ganimeti aldı lan. Erkan neyin var kim bilir var ya.
5 tane elmasım var.
Of. Oğlum adam nerede son adam?
Son adamı tekmeyle mi öldürsek la?
Son adam ben.
Son adamı tekmeyle mi öldürsek? Lan nerede? Tekmeyle vurak adama.
Nerede bu?
Tekmeyle. Oğlum adam nerede la, ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Kanka bakıyorum.
Galiba yeşil beyazdı la.
Yok.
Bir sürü mavi yün var orada.
Beyler ben bir dahaki el makro açacağım.
Niye? <laughs>
Aha.
Aa yeşilde yeşilde.
Bak dedim. Ya abi var ya bu gözler şahin gözler.
Lan adam bana bir şey... Lan ateş topu attı kafama.
<laughs>
Adam acıdım vurmuyordu.
Helal.
Evet arkadaşlar.
Es.
Bir dahaki videolarımızda görüşmeyiz.
Oy.
Bu son videoydu.
<laughs> Hepimiz şehit oluyoruz.
Bundan sonra gelmeyecek. Çünkü son YKS durdur. Hemen kapatmıyorsun. YKS son kaç gün? 12 mi? 15 mi?
<laughs>
Kaç?
10 gün kanki.